Çözüm Rehberim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Spotify'da şarkı sözlerini nasıl açıp kapatabilirsiniz onu göstereceğim. Sizlere de gösterdiğim bilgilerle birlikte sözleri paylaşabilir, sözlerle birlikte karaoke yapabilirsiniz arkadaşlar. Spotify ile ilgili oynatma sistem sağ üst tarafta mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Eğer işinize yararsa like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Spotify'ı açtım. Top 50 Türkiye'ye geldim ve buradan bir şarkı seçtik. Şarkı oynuyor. Bunu büyütüyoruz. Tam ekrana aldıktan sonra yapmamız gereken şey yukarı doğru çekmek. Burada şarkı sözleri mevcut. Direkt şöyle yaparsak göreceğiz. Aynı zamanda da play tuşu buraya da geliyor arkadaşlar. Senkronize bir şekilde sözlerinde rengi değişiyor. Ayrıca sağ alt tarafta paylaş butonuna tıklayarak seçtiğimiz sözleri paylaşabiliyoruz arkadaşlar. Paylaş dedikten sonra da Twitter, Facebook, Instagram ve WhatsApp'tan paylaşabiliyoruz. Göründüğü şekilde gayet güzel bir özellik bu da. Sizler de bu özellikler gibi farklı özellikler arıyorsanız kanalımıza bakabilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere.